السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء
Buradaki herkesin tek tek kaydını alıyorsun. Öğlen bütün fotoğrafları masamda istiyorum.
Anlaşıldı müdürüm.
وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
İyisin.
الحمد لله رب العالمين.
Sabit değil mi bu?
Ta kendisi iki gözüm. Habib de yanında olduğuna göre belli ki seni görmeye gelmişler. Yoksa cenazeyle falan işleri yok anlaşılan.
Hele iki toprak atalım cenazeye.
Sabit Ağa, ben hala anlayamadım bizim bu cenazede ne işimiz var? Biz böyle ortalıkta fazla görünmesek mi?
Saklayacak neyimiz var ki görünmez olalım abi? Tam tersine. Görsünler Sabit Ağa'nın kimseden korkusu, çekincesi olmadığını.
Habib'in ne işi var bunun yanında?
Yanaşacak liman bulamamış anlaşılan. Bir süredir Sabit'in büyük oğluyla takılıyorlardı. İki oğlu var. Öndeki Sait, büyük olan Habib'in arkadaşı. Küçük olan da Soner. Yaşı pek yok ama atarlı bir çocuk.
Peki. Niye gelmemişler toplantıya ya da birini göndermemişler?
Kibir, Cezayir'im kibir. Alemde de bir türlü sevilemedi bu adam. Gelseydi de bir üçüncü grup oluşturacaktı. Habib bunun yanına yanaştığına göre ağabeyinin ölümünde bir Çapanoğlu aramak lazım.
Belli ki kendini göstermeye gelmiş. Yoksa ne işi var Lokman'ın cenazesinde?
Bu nasıl yüzsüzlüktür ya Sinan? Adam bir de utanmadan cenazeye gelmiş.
Siz de biliyorsunuz ki kabahat bu ve bunun gibi adamların değil Atakan Başkan.
Biliyorum, biliyorum. Kabahat bunları bizim tepemize çıkaran devletin içindeki şer odaklarında.
Gelişinden belli ki Cezayir'e gözdağı vermeye gelmiş. Sokaklardan çok adamını topladım Sabit. Bitmiyorlar. Pire gibi çoğalıyorlar, yine de bu şerefsizin adını vermiyorlar.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.